Ulan annem şurayı görse var ya der ki evde bardak yıkamıyor eşek, gidiyor berberde bardak yıkıyor der.
Bırak gel onları.
<laughs> Oğlum ya, yakalandık ya. Oğlum ya.
Çırakken ustamıza karşı hiçbir zaman böyle saygısız olmadık. Ama sen çok saygısızsın.
Ben şaka yaptım sadece.
Orada yaptığın hareket ne öyle?
Rıfat dikkatli alıyorum ha.
Biraz daha çık. Biraz daha çık. Biraz daha çık, çık, çık.
Çıraklarınızı iyi davran. Çıraklarınızı iyi davran. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Özgün Görkem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir berber olacağım. Evet, bir berber olacağım. Çünkü bir berber ne kadar para kazanıyor, ne yapıyor, bir gün nasıl geçiyor, bir çırak nasıl çalışıyor? Bunların hepsini size göstermek istiyorum aslında. Bugün yapacağım şey bir çırak olmak. Gerçekten bir çırak olacağım ve orada gerçekten de çalışacağım. Bakalım bana nasıl davranacaklar? Bir berber çırağı olmak kolay mı? Berber ne kadar para kazanıyor? Bir kesime ne kadar alıyor? Gerçekten iyi para kazanıyor mu? Aranızda belki berber dükkanı açmak isteyenler vardır veya bir berberde çalışmak isteyenler vardır. Bunların hepsini size bu videoda göstermiş olacağım. Bakalım gerçekten bir berberde çalışmak veya bir berber sahibi olmak ne kadar mantıklı? Bunu görmüş olacağız. Hadi geçelim. Şimdi ben kendi berberimi seçtim bu arada. Dedim ki yani en azından kendi berberime girmiş olayım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Giriyorum. Selamünaleyküm. Ustam, canım ustam. Sana şunu takayım canım ustam.
Al bak ben süpürüyorum yerleri, al süpür.
Ustam daha yeni geldim.
Yapma, al.
Bismillah, daha kapıdan yeni girdim hemen.
Çırak değil misin sen? Sen çıraksın. Al bunu. Bak her yerde kıl var. Görüyor musun? Onlar güzel böyle tertemiz olacak.
Ben o zaman başlıyorum. Bunları peki nereye atacağım? Çöpe nasıl atacağım?
Bak süpürüyorsun. Dışarıda faraşı getiriyorsun, koyuyorsun, çöpe döküyorsun, tamam mı?
Ha, bunları süpürüp faraşa.
Heh, aynen.
Tamam.
Tertemiz ediyorsun burayı.
Tamam.
Ondan sonra bardaklar var. Bardakları alıyorsun, yıkıyorsun bardakları. Sonra bana güzel bir çay veriyorsun.
Ustam sen çok şey istiyorsun ha. Daha bismillah.
Bak.
Daha yeni ayağımı yeni attım.
Güzel bir çay.
Abi sürekli bir şey istiyor benden. Çok heyecanlandım. İlk defa çırak oluyorum.
Gel gel.
Geliyorum. Ustam geliyorum.
Bir saç yıka bakalım. Abinin saçını güzel bir yıkayalım.
Bak bunları biliyorum abi.
Evet, süper.
Gel abi. Ben biraz nazik yaparım abi.
Biraz sert yap yap.
Sert mi yapayım? Yüzünü de yıkıyorum.
Aha, yüzünü de yıka, evet.
Heh.
Maske var ya.
Tamam. Şunu bana yapıyorlar hep. Ben de yapayım biraz.
Evet, yap.
Nasıl, iyi mi abi?
İyi.
İyi.
Süper.
<laughs> Çok dökmüyorum. Kafaya mı dökeyim, elime mi?
Kafaya dök, eline dökme. Kafaya dök ki gör. Tamam.
Yeter mi?
Yeter yeter.
<laughs> Çok, çok zevkli. Hamurla oynuyormuş gibi.
Göz tarafını da yapabilirsin. Seni bu gidişle böyle 4-5 ay içinde usta yapabiliriz.
O kadar mı abi?
Şöyle bir de kaldır bak yüzümde şey var mı?
Aa, aynen. Çok iyi yaptım bak şu anda.
Bıyık etrafına.
İyi bak, ilk de yakışıklı birisini yıkıyoruz ha.
Evet.
Herkese nasip olmaz yani. <laughs>
Yakışıklı birisi evleniyor cumartesi günü.
Şaka yapıyorsun ya. Hadi hayırlısı olsun ya. Allah utandırmasın.
Sağ olasın. Amin. Sana da nasip olur inşallah.
Eyvallah. O zaman daha güzel yıkayayım senin kafanı. <laughs> Biraz etrafı batırdık ama öğreneceğiz abi onu da.
Şimdi sen kendine iş çıkarıyorsun.
Sileceksin oraları.
<laughs> Doğru. Hı, tamam.
Şimdi bir de kulak etrafına şöyle bir su tutabilir miyiz? Şöyle, şöyle çukur yap buraya. Bak böyle şöyle gördün mü burayı böyle?
Tamam. Evet.
Böyle çukur yap, su böyle. Parmağını falan sokmana gerek yok.
Hı, şıp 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 yapıyorum.
Öyle basınç uygulamadığın zaman içine su kaçmıyor.
Tamam, okey. Okey şu anda. Bak hareketi gördün mü abi?
Şimdi Aykut duruyoruz.
Şimdi saçındaki suyu al havluyu atmadan.
Dur. İlk önce saçı biraz
He
Saçındaki suyu
sıkalım.
şu doğru.
aynen.
Sıktık.
Sık ha.
Tamam. Şimdi havluyla kapatıyoruz.
Kapat.
Kapattıktan sonra ilk boğazdan şöyle tutuyorsun. Alttan tut.
Tamam.
Enseye falan su kaçmaz.
Ha ensesi tamam. Gelelim.
Boğaz tarafında, ense tarafında su kaçmaz.
Şimdi arka odaya geç, ben geliyorum.
He. <laughs> Abi sen cumartesi evleniyorsun, nasıl konuşuyorsun? <laughs> Bu ne ya?
Oh valla Rıfat senden 10 kat daha güzel yıkadı.
Çünkü ben şeyi biliyorum. Nasıl davranılması gerektiğini, ben kendime nasıl davranılması gerekiyorsa
Valla tişörtünde bir tane su yok, lekesi yok he.
gör.
Çırak.
Bir su lekesi yok.
Çırak. Bir su alabilir miyiz çırak?
Hemen getiriyorum ustam, bir şurayı halledeyim. Sonra bu bezi yıkıyorum değil mi abi?
Sonra yıkarsın şu an.
Yok yok şu an değil abi. <laughs> Şöyle komple.
Yavaş.
İyi midir ustam? Tamam. Ben hemen bir su istemişti, su getireyim.
Şimdi mi istedim? Yarım saat önce istedim.
Ustam getiriyorum, siz abartmayın ya.
Çapraz geriye doğru, tamam mı?
Buyur abi. Rica ederim, ne demek abi. Yeniyim abi ben. Yeni çalışıyorum. Ben biraz içtim ama helal olsun değil mi abi? <laughs> Ufak çok değil. Birazcık böyle yudum aldım.
Aklın burada olsun.
Eyvallah.
Eyvallah kardeşim.
Eyvallah. Ben şimdi istifa edeceğim ya.
Alt devre sensin burada, o yüzden yani Rıfat abin de fazla.
Rıfat abim ne derse. Öğret bana.
Senin yaptığın şeyleri öğret.
Gel abi. Gel abi.
Hemen de öğretiyor ya. Bir demiyor ki iş yok abi sen bir dinlen demiyor yani.
Gel abi, al abi havluları. Gel abi benimle. As abi havluları.
Asayım ustam. Asım ustam.
Şimdi gel abi. Al abi bardakları. Gel abi benimle. Bardak yıkayacağız.
Bardak mı yıkayacağız?
Aynen abi, bardak yıkayacağız.
Ya evde yıkamıyorum bardak ya. Makine var çünkü. Ulan annem şurayı görse var ya der ki evde bardak yıkamıyor. Eşek gidiyor berberde bardak yıkıyor der. Rıfat sen yoruluyor musun burada çalışırken?
Alışıyoruz abi.
Valla bana şimdi yorucu geldi çünkü. Ya ben çalışırım çalışmasına da burada. Birazcık yorucu sadece. Ustam tamam mıyız?
Tamamız abi.
Şu an yıkadım her şeyi. Şunu şöyle şuraya koydum. İyi yaptım harekete bak ya. Tamam başka bir şey yok.
Şimdi o bezi al abi.
Hangisi şunu mu? Ha burayı temizleyeyim.
Aynen. Aynen abi.
Ulan berber miyiz? Köle miyiz belli değil. Hadi burayı da siliyorum Rıfat. Şu da bak şu hareket de nedir biliyor musunuz bak. Bak şu hareket. Ben temizledim. Herkesin de haberi olsun şeydir bak. Bunu da böyle koyarsın. Mutfak artık temizdir.
Çırak bir su alabilir miyim?
Alabilirsin tabii ki ustam. Efendim? <laughs> Yok bir şey demedim.
Bir su alabilir miyim?
Tabii ki hemen getiriyorum.
Dalga mı geçiyor?
Bu kadar vardı. Soğuk su bu kadar vardı.
Su al gel, dolapta var. Göster.
Buz oğlum o. Tamam.
Tükürmedin değil mi?
Yok lan, hiç tükürmedim.
İç onu. İç iç.
Senin için getirdiler.
İç iç hepsini iç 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 iç.
Yoruldum diye.
İç iç iç.
Ustam biraz soğuk ama başım ağrıdı.
Nasıl?
Sağ ol ustam.
Nasıl? Güzel mi?
Su verenleriniz çok olsun.
O sudan bir tane getir bana. Onun içine. Aynısı olsun.
Aynısından mı? Sen bekle oğlum. Sen bekle. Sen bekle.
Bırak gel onları. Bırak gel.
Oğlum ya. Yakalandık ya. Oğlum ya. Ustam yanlış anladın. Onu ben içecektim. Ustam yeter, siz ne yapıyorsunuz ustam? Ustam siz tamam, sakin olun lütfen.
Hepsini temizle. Sen o hareketi yapmayacaktın.
Lütfen sakin olun, sakin olun.
Sen temizle hepsini.
Ustam sakin olun.
Cilala parlat. Cilala parlat.
Ustam buraları sildim.
Sildin mi?
Başka bir şeyiniz var mı? Bir su bardak, bir bardak su getirebilirim.
Yerde kıl var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Aa.
Seni çıkışta yakalayacağım oğlum ben. Seni çıkışta yakalayacağım. Ustam ben bir dışarı çıksam olur mu?
Sağ.
Bir şey nefes alayım geleyim hemen hızlıca.
Ne yapacaksın? Nefes almıyor musun burada?
Yok alıyorum da ustam, hemen bir dışarı çıkıp gelsem.
Tamam, çok sürmesin bak.
Yok bir dakika sadece. Şerefsiz ya. Bizi yakaladı. Düttürüyor bizi. Bekle. Bekle, ben bugün sana yapacağımı biliyorum. Bekle sen. Şimdi çalışmak güzel ama zor. Yani yorucu. Halledeceğim ama bugünü çıkartırım ben. Sonuçta bir günlük çalışıyorum. 30 gün çalışır mıyım? Çalışırım ya, aslında eğlenceli ya. Şimdi ben zaten videonun başına söyledim ya, benim berberim. Benim tıraş eden de genelde Doğukan. O yüzden şimdi üzerime oynuyor. Çünkü ben de ona birazcık öyle yapıyorum. Şuramda bir şey var, şöyle şöyle falan yapıyorum. O da şimdi <laughs> aynısını bana yapıyor. Ama halledeceğim ben. Yani bugünün yarını var Doğukan. Bekle sen. Şimdi bir böyle dışarı çıkıp size bir ne olup ne bittiğini size anlatmak istedim. Şimdi tekrar içeri gideceğim. Zaten bir dakikam var. Şimdi bir dakika geçti büyük ihtimal. Bir ton iş verecek bana yine. Ama olsun, sıkıntı yok. Çıraklarınızı iyi davranın. Çıraklarınızı iyi davranın. <laughs> Hadi gidelim.
Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim abi. Saatler olsun. Ben şimdi ona bir oyun yapacağım gel. Heh tamam. Ustam.
Maske yapacak mısın?
Maske mi? Yapayım mı maske?
Ha?
Tamam dur, daha iyi bir iş geldi ustam.
Oo. Ustam biz çalışıyoruz da. Ben özenli yapıyorum bu arada. Ben berberden daha iyi yaparım yani.
Eline sağlık.
Eyvallah. Tamam. O zaman buraya geçeyim.
Karşı.
Tamam. Şimdi diğer işlemimize geçelim. Ve ustam bir hemen küçük bir zamanınızı alabilir miyim? Triplere bakın. Ustam buyurun.
Ne yapacaksın çırak?
Lütfen şöyle gelin. Şimdi size şöyle bir teklifim var. Eğer müsaade ederseniz, müsaadeniz var mı? Şimdi eğer şişeyi bu şekilde dik durdurabilirseniz, ben durdurabiliyor muyum bakalım? Daha ben durduramıyorum. Heh. Bu şekilde durdurabilirseniz bugün köleniz olurum. Ne isterseniz yaparım. Siz isteyin, ben buradan Amerika'ya kadar gideyim.
<laughs>
Şöyle şuraya atmanız yeterli. Oturarak yapabilirsiniz bu arada ustam.
Ne istersem yapacağım.
Ne isterseniz her şeyi yapacağım.
Kölem olacağım.
Kölen olacağım. Ne isterseniz.
Yapamazsan.
Yapamazsanız hiçbir şey istemiyorum. Girin gidin ya sizin gibi iş. <laughs> Ustam vallahi şaka yaptım.
Sen gel, gel, yok yok sen.
Ustam şaka yaptım. Ustam şaka yaptım.
Sen hayır hayır olma hayır sen.
Ustam vallahi şaka yaptım.
Çırak otur. Çırak otur buraya.
Ustam bey.
Otur. Evet. Hava çok sıcak bugün.
<laughs>
Çırakken ustamıza karşı hiçbir zaman böyle saygısız olmadık. Ama sen çok saygısızsın.
Ben şaka yaptım sadece.
Orada yaptığın hareket ne öyle?
Ustam şakaydı. <laughs> Ustam iyi misiniz siz?
Gel gel.
Ustam. Ustam. Ustam benim. Ustamsınız.
Saygısızlığın bedelini çekersin.
En sevdiğim ustamsınız.
Saygısızlığın bedelini çekersin sen.
En sevdiğim ustam. Ustam vallahi elim kaydı, elim kaydı. Oraya gelmeyecek, oraya gelmeyecek. Ustam oturun, ben size bir masaj yapayım.
Bak, hatta bir de bir saçımı yıkasam.
Rıfat şey nerede?
Bir de bir saçımı yıkasam.
Saçını lütfen oturun.
Öyle güzel bir masaj. Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Ustam zevkli değil mi?
Elinle yap. Elinle yap.
Tamam ben bir yapayım bununla.
Oh. Oh. Oh.
Ustam.
Ha pardon şey.
Allah Allah.
Oh, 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 oh. Gel. Tamam, tamam, tamam. Oh.
Ustam yıkamamı ister misiniz?
Saçımı yıkasam böyle güzel. Bakalım bugün işin nasıl kavradın? Öğrenmiş misin işi?
Öğrendim, öğrendim. Şu an sıcak.
Oğlum su çok sıcak lan.
Sıcak. <laughs> Ustam.
Oğlum kafamı yak. Çırak çırak.
Ha burası soğuk. Burası soğuk.
Ha orası soğuk.
Tamam, tamam. Tamam şimdi soğudu.
Ha.
Ustam geçin, tamam. Soğukta yıkayacağım, söz veriyorum.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ustam, ustam yıkıyorum ustam.
Ha?
Burnum Burnum estetik oldu.
Efendim? Ha tamam. Ustam kusura bakmayın. Çok iyi yıkadığımda böyle işaret veriyorum çok iyi yıkadığımı. Aynen. Şöyle kafayı öne eğebilir miyiz biraz? Ha? Ben hemen kasaya gitmem gerekiyor. Ustam geliyorum, kasaya gitmem gerekiyor.
Tamam bak müşteriye.
Abi geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Saatler olsun.
Reisim bu da senin hakkın.
Eyvallah.
Helal et hakkını.
Eyvallah sağ olasın.
Dağ başında soğuk varmış.
Abi görüşürüz, sağ olasın.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Eline sağlık. Çok memnun kaldım.
Eyvallah.
Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz abi.
Görüşmek üzere, saatler olsun.
Ustam ben bugün çok saç kesmek istiyorum. Yani biliyorum ilk günüm, kendime güveniyorum.
Güveniyor musun kendine o kadar? İlk günde bu kadar.
Güveniyorum. Çünkü ben çok hızlı öğrenirim. Yani bayağı da öğrendiğimi düşünüyorum şu anda.
He.
İstiyorum yani, bayağı istiyorum.
Tamam gel.
Kimi keseceğim?
Gel gel. Rafat! Gel oğlum. Gel. Sen bakayım. Sen gel ya, sen niye bu haldesin sen? Gel. Otur otur otur.
Rıfat'ı mı keseceğim?
Sana kurban.
<laughs> Evet abi. Bunu şimdi buradan böyle yapıyordunuz. Sonra buradan böyle getiriyordunuz. Nereye kadar alayım?
Şurası senin kılavuzun.
Buradan sakinleştiriyorum biraz.
Ben bu tarafı yapayım, o tarafı sen yap.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Aldık. Görüyor musun?
Kendi geliyor zaten aynen.
Aldığım yerden birleşti. Gördün mü?
Tamam.
Yap bakalım orayı. Sen yap yap. Oluyor maşallah. Sen olmuşsun ya.
Nasıl? Şakasız doğru söyle.
Güzel. Güzel.
Gerçekten mi?
Şimdi ikinci işlem. İz kaybetme.
Tamam. Bir tane daha makineye geçeceğiz sonra.
Bir tarak daha takıyorsun. Bir büyük numara.
Tamam. Ama diğer ize geçiyorum.
Diğer izi alıyorsun.
Rıfat dikkatli alıyorum ha.
Biraz daha çık. Biraz daha çık. Biraz daha çık çık çık.
Ustam ilk günden olmuyormuş ya. Ama olsun ki bazı yerleri güzel aldım.
Fark ettin değil mi? Yok. Sen güzel yaptın. Kötü yapmadın.
Ama işte komple yapmak zor. Berber biraz zor bir meslek ya.
Komple yapmak tabii hemen ilk gün.
Valla bütün mesleklere saygım sonsuz ama berbere bir ekstra oldu yani bugün. Deneyince anlıyor yani insan.
Ama yine iyisin ya. Yine giderim var yani.
Eyvallah ustam. Sağ olun ustam. Sağ olun.
Sen yani ben de kaç yıldır bu sektördeyim. Senin gibi bir çırak görmedim.
Eyvallah.
Yani senin gibi çırak düşman başına.
Eyvallah. Ustam ben artık müsaadenizi isteyeyim.
Yerleri sildin mi?
Sildim. Yerler tertemiz.
Tezgahları sildin mi?
Tezgahları da sildim. Onlar da tertemiz.
Bulaşıkları yıkadın mı?
Bulaşıkları da yıkadım. Onlar da tertemiz.
Aynalar.
Aynaları da sildim. Hepsi tertemiz. Her şey tamam şu anda.
Şimdi tamam, ne istiyorsun?
Ben yemem neyse onu istiyorum.
Ne istiyorsun?
Yemem neyse onu istiyorum.
Yem ye.
<laughs> Yemem.
Ne istiyorsun? Yeme.
Yeter mi? Tamam. Bahşiş almadın mı sen?
Ustam ben sizin için daha kolay hale getireyim bunu. Şöyle vereyim size.
Beğenmiyor musun?
Yok ben dürdüm büktüm işte sizin için.
Ha, tamam. Bak bu senin hakkın. Tamam mı?
Tamam.
Bu senin hakkın. Bunu hak ettin.
Eyvallah.
Bu da benden sana. Bugün saçlarımı yıkadın, masaj yaptın, hak ettin 30 lira. Şimdi bu 30 lirayı bulamayanlar var dışarıda.
Sağ olun. Doğru söylüyorsun, o yüzden alıyorum bunu.
Bunun değerini, o parayı sakla bak. Bu parayı sakla, çerçevele duvarına koy evde.
Tamam.
Baktıkça beni hatırla.
Tamam.
Çünkü hak ettiğin bir para o senin, tamam mı?
Eyvallah, eyvallah. Ustam o zaman çok teşekkür ederim her şey için.
Yarın yine bu saatte geliyorsun.
Yok. <laughs> Ustam ben bırakıyorum bugün işi. Kendinize dikkat edin. Tanışma çok memnun oldum.
Bu kadar mı?
Bu kadar ustam. Benden bu kadar.
Sen hani usta olacaktın, sen saç kesecektin, sen müşteri toplayacaktın burada.
İnşallah bir gün, inşallah bir gün. Sağ olun. Her şey için sağ olun ustam.
Hay, dikkat et kendine.
Sağ olun ustam.
Helal et.
Helal olsun. Ustam görüşürüz. Her şey için teşekkür ediyorum. Evet gidiyorum. Sağ olun her şey için. Harçlık mı? Olur ustam. Ustam çok çok bu. Çok hakkımı verin ustam. Ustam sağ olun. Eyvallah çok iyi.
Hani azdır ama çoktur.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Başarılar.
Eyvallah. Ben artık gidiyorum o zaman. Hakkınızı helal edin. Eyvallah. Rıfat. Gel gel.
Efendim abi.
Artık ben gidiyorum. Saçlar güzel oldu bu arada.
Biliyorum abi. Eyvallah abi.
Beğendin mi? Doğru söyle.
Vallahi çok beğendim abi, ellerine sağlık.
Eyvallah sağ ol. Şimdi kaç saat çalışıyorsun burada?
Değişiyor abi. İş olursa 12-13 saat, iş olmazsa 10-11 saat falan abi.
Güzel. Peki ne kadar para kazanıyorsun?
600-700 abi. İş durumuna göre değişiyor.
600-700. Peki seviyor musun işi?
Seviyorum abi.
Valla usta olacaksın falan.
Vallahi olacağım abi.
O zaman ben biliyorsun bugün çalıştım. Biraz para kazandım. Ben gerçekten zorlandım bugün çalışırken. Yani bir taraftan yerleri süpür, bir taraftan insanların kafasını yıka, bir taraftan ustanın dediklerini yap falan. Bir taraftan tıraş izle, tıraş öğren, zordu yani benim için. O yüzden ben bugün kazandığım bütün emekleri sana vermek istiyorum kardeşim.
Aynen abi.
Al.
Eyvallah abi. Sağ olasın.
Ama dur o 30 lirayı alayım ben ya. O 30 lira benim götün hediyesi. Ustamın hediyesi. Şöyle sana vereyim.
Eyvallah abi.
Eyvallah, teşekkür ediyorum her şey için. Hakkını helal et.
Ben de teşekkür ederim. Helal olsun abi, senin hakkını helal et.
Eyvallah. Muah. Muah. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Dikkat et. Şimdi bunu yapmamın sebebi en başta söylediğim gibi bir berber gerçekten ne kadar kazanıyordu ve berberi açmanın ne kadar mantıklı olup olmadığını göstermekti. Tabii ki ben bir çırak olarak çalıştım bugün. Size şimdi şunu hesaplamak istiyorum. Saç sakal bugün burada öğrendiğim kadarıyla saç 400, sakal 300 TL, toplamda 700 TL. Gelenler genelde saçlarını kestirdi ve toplamda bugün dükkana galiba benim saydığım kadarıyla 17 kişi falan girdi. 16 kişi falan girdi. Bunu 16 ile çarptığımda 6400 lira ediyor. 6400 sadece saçtan kazanılan para. Bir de sakallarını aldıran 5-6 kişi oldu. 300 çarpı 5 dediğim zaman da 1500 de oradan artı 6400 dediğimizde 7900 TL ediyor. Bunun haricinde maske yapıldı. İşte belirli işlemler yapıldı. Bu işlemler de işte 100 lira 200 liradan hesaplayabiliriz. Onlara da 7900 paramız. 200 çarpı 5 dediğimizde 1000 lira da buradan geliyor. Yani toplamda 8900 TL, yani 9000 lira falan para ediyor. Ya bir berber bir günlük 9000 lira kazanıyor olabilir. 9000 çarpı 30 dediğimizde 270 bin lira aylık bir kazanç kazanıyor olabilir berberler. Bu tabii ki farazi bir rakam çünkü bir gün dükkan dolu olup bir gün boş olabiliyor. Bir de berberler genelde %50 sistemle çalışıyorlar. Yani bir usta berber geldiği zaman %50 %50 kırıştıkları için bu 9000 lira bölü 2 oluyor olabilir. Yani 4500-5000 lira kazanıyordan hesaplarsak 5000 çarpı 30 dediğimizde de 150 bin lira ediyor. Yine iyi bir sayı. Bence berber mantıklı. Eğer buna bir yatkınlığınız varsa kesinlikle açılabilecek bir dükkan tarzı. Şimdi ben bir çırak olarak çalıştığım için çıraklık gerçekten zormuş. Bugün bunu deneyimlemiş oldum. Çünkü Rıfat inanılmaz çalışıyor. Ben genelde bu berbere geldiğim için Rıfat'ın ne kadar çalıştığını da görüyorum. Çıraklarınıza iyi davranın. <laughs> Bu konseptin ilk videosuydu. Diğer videolarda farklı farklı meslek gruplarını deneyeceğiz ve ne kadar kazandıklarını göstereceğim. Bir çiğ köftecisi, bir sanayide çalışanı, bir dönerci, istediğiniz her mesleği yorumlara yazabilirsiniz. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Öpüyorum. Hadi bay bay.